kırk numaradayım. kırk numara ne diyor? İşletmenin nakit ve nakit benzeri fonlarının toplamı ve bir yıl içinde paraya dönüşebileceği hesap türü aşağıdakilerden hangisidir? Nakit ve nakit benzeri fonların toplamından bahsediyor. Kısa vadeli yabancı kaynak, uzun vadeli yabancı kaynak, dönen varlıklar, duran varlıklar ve öz kaynaklar. Şimdi ben bunun dönen varlık olduğunu biliyorum. Acaba sorudan çıkartabiliyor muyum? İşletmenin nakit ve nakit benzeri olacak. Nakit ve nakit benzeri. yüz kasa hesabını örnek olarak göstermiştim. Bir de yüz elli üç nakit benzeri olarak da bunu göstermiştim. Hatta yüz on hisse senedi bile demiştim. Nedir? Bu da nakit benzeridir. Fonların topladığı bir yıl ve içindeki paraya dönüşebileceği hesap türü aşağıdakilerden hangisi olur o zaman? Dönem varlık olur. Bizim için cevap kırk Ceyhan'da. kırk bir numara. Ulusal para birimiyle işlem yapılmasını sağlayan muhasebenin temel kavramı aşağıdakilerden hangisidir? Bak şimdi ulusal para birimimden bahsediyor. Dövizlerimi ne yapıyorum? T L'ye çevirdiğim zaman bunu ben parayla ölçme kavramı gereği yapıyordum biliyorsun ki. Parayla ölç. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman parayla ölçme bizim için doğru şıktır. kırk bir numara böyleydi. kırk iki. Türkiye finansal raporlama standartlarına göre aşağıdakilerden hangisi tutulması zorunlu mali tablolardandır? T M S F'ye göre diyor. Türkiye T F R S'ye göre diyor. Pardon. Türkiye finansal raporlama standartlarına göre aşağıdakilerden hangisi tutulması zorunlu mali tablolardandır? Bakalım. Bakalım. Hizmet üretim maliyet tablosu. Hayır. Öyle bir şey yok. Hizmet üretim maliyet yansıtma hesabı tablosu. Hayır. Satılan mamullerin maliyeti tablosu. Hayır. Amortisman dağıtım tablosu. Hayır. Fon akım tablosu. Fon akım tablosu bizim için T F R S'ye göre tutulması zorunlu mali tablolardan bir tanesidir. Bunu da not olarak eklemeni istiyorum notlarına. T F R S'de önemli. Şimdi kırk üç ve kırk dördü buna göre cevapla demiş. Şuna göre, hatta şöyle yapalım bir saniye. kırk üç ve kırk dördüncü soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız demiş. Cevaplayalım. Ne diyor? İlk önce bir şöyle bir yakınlaştırayım. Çok yakınlaştı. A O F'de, A O F nette işletmesiyle ilgili bilgiler aşağıdaki gibidir diyor. Toplam ticari alacaklar, toplam ticari borçlar ve alacaklarım var. Gelirlerim şu kadarmış toplam ve giderlerim de böyleymiş. elli sekiz bin liraymış. O zaman bu bilgilere göre bu işletmenin bilançosundaki ticari alacak kalemi kaç Türk lirasıdır? Şimdi bak, burası çok önemli. Bilançomdaki ticari alacaklar kalemim nedir? Şudur, şudur. Başka bir şey olamaz yani. Başka bir şey olamaz. Cevabım Bursa. Direkt Bursa. Hiç başka bir şeye bakmana gerek yok. Cevabım Bursa. Tamam. kırk üç Bursa'ydı. kırk dörde bakalım. Bu bilgilere göre işletmenin karı veya zararı kaç T L'dir? Şimdi ben karı veya zararına bakarsam nasıl bulacağım? Kar veya zarar. Gelirlerimi ve giderlerimi toplarsam, gelirlerim bak kırk yedi bin T L, giderlerim de ne kadar? elli sekiz bin T L. Daha doğrusu çıkartırsam pardon. Gelirlerimden giderlerimi çıkarttığım anda eksi bir sonuca ulaşacağımı ben buradan zaten biliyorum. Yani kırk yedi bin T L'den elli sekiz bini çıkarttığım zaman bunun ikisinin arasındaki fark ne olacaktır? on bir bin T L.
Nedir bu? Eksidir. Yani zarardır. O zaman bakalım on bir bin T L zararım var mı? on bir bin T L zarar. Evet var. on bir bin T L zararım varmış o zaman. kırk dört Denizli. kırk beşe bakalım. kırk beş ne diyor? Aşağıdaki tanımlamalardan hangisi kısa vadeli borç tanımı olarak nitelendirilir? Aşağıdaki tanımlamalardan hangisi kısa vadeli borç tanımı olarak nitelendirilir? Kısa vadeli yabancı kaynaklar da normalde kısa vadeli borç dediğim şey zaten kısa vadeli yabancı kaynak olmak zorundaydı biliyorsun ki. Ben ne, ne diyordum? Kısa vadeli ve uzun vadeli yabancı kaynaklar aynı zamanda işletmenin borcu statüsündedir. E o zaman kısa vadeli yabancı kaynaklar da aynı şekilde bir yıl ve altındaki tüm borçlarımı ifade ediyordu. O zaman buna göre tanımlamamı, daha doğrusu şıklara bir bakalım. Herhangi bir piyasadan sağlanan ve on iki aydan fazla süren borçlardır. Hayır, on iki aydan fazla süren borçlara ben uzun vadeli yabancı kaynaklarda incelemem gerekiyor. I M F'den sağlanan vade farkı yüzde on iki olan üç yıl orta vadeli borç anlaşmaları. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir tanımlama da yok. Bankadan çekilen on bir aylık ihtiyaç kredisi dursun bu. Sermaye piyasalarından sağlanan on iki aydan fazla olan tahviller. on iki aydan fazlaysa bizi ne yapar? Kısa vadeli değil uzun vadeli yabancı kaynağı sürükler ve orada kayıt yapmamızı sağlar. Raporlama dönemi baz alınarak oluşturulan on iki aydan fazla olan herhangi bir kredi. Hayır, on iki aydan fazlaysa hiçbir şekilde herhangi bir krediyi ben ne yapamam? Kısa vadeli yabancı kaynaklarda kaydedemem. kırk beş numara Ceyhan'dı. Çünkü on bir ay. kırk altıda görüşürüz.